Tabii buyurun.
Bir genç olarak kendinizi mutlu hissediyor musunuz?
Hayır, hiçbir şekilde.
Ama çok üzücü oldu. Neden?
Neden? Yarınımı düşünmekten yoruldum. İşsizlikten yoruldum. En çok da işsizlikten tabii ki de. Çünkü kendi ülkemde çalışamıyorum. Kendi mesleğimi yapamıyorum. Farklı işler deniyorum. Ondan sonra asgari ücrete zam yapıyorlar. Sonra küçülmeye gidiyorlar iş yerleri. Ondan işsizim şu an. Yani birkaç aydır artık. Yani çoğu genç böyle. Şu an yaş 25 yaşındayım. Çoğu arkadaş çevremde böyle düşünüyor. Öğretmen olan arkadaşlarım var, atanamayanlar var. Şu an öğretmen olup da ben tuvalet temizleyen arkadaşlarımı bile biliyorum. İşten gocunmayız asla hiçbir şekilde. Ama kendi işimizi yapsak keşke. Yani herkesin kendi işini yapıp mutlu bir şekilde çalışmasını isterim. Asıl mesleğim moda tasarım. Moda tasarımdan muhasebe ne alaka diyorlar. Ben işten gocunmam dedim. Her şekilde her işi yapıyorum. Yani o işten o dala atlarım. Ama lakin moda tasarım yapamıyorum. Neden? Tekstiller deneyim istiyorlar. Beni al, beni dene. Ben de kendimi göstereyim. Olmazsa tabii ki de çıkar. Ben beni zorla tut diyemem kimseye yani.
Malum şu anda 150 lira olan yurt dışı çıkış harcı. Önce dediler 1500, sonra dediler ki 3000'e çıkarılacak. Bu zam gerçekten olabilir mi yani? Biraz akla ziyan çünkü böyle bir zam. 150 liradan nasıl 3000'e veya 1500'e çıkaracak? Buna inanıyor musunuz?
Trilyona bile çıkar. <laughs> Ben artık her şeye inanıyorum çünkü ülkemiz o kadar kötü ki. Ha, açıkçası ben yurt dışına çıkma taraftarı mıydım? Asla değildim. Çünkü ben Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e öyle bir saygısızlık yapamam. Ama şu an diyorum ki elimde bir fırsatım olsa neden olmasın? Şu an herkes bunu diyor. Yani yaşlısından gencine kadar. Ama o zamlar da olacak. Ben çok da inanıyorum. Her türlü 300'de olur, 500'de olur.
Bizleri 2028'de çok kritik bir seçim bekliyor. Seçilecek Cumhurbaşkanı eğer parti başkanı ise parti başkanı görevini bıraksın mı yoksa hem parti başkanı hem de Cumhurbaşkanı şeklinde devam etsin mi?
Seçimi bıraksın, yani partisini bıraksın. Dini Kur'an'ı da karıştırmasın. En çok istediğim de bu. Dinle Kur'an'la siyaset yapamayan adamdan ben hiçbir şey beklemem. Çünkü dinin yeri, Kur'an'ın yeri çok ayrıdır. Tövbe haşa hepimiz Müslümanız. Ama dinle karıştırma, siyasetini özellikle karıştırma. Çünkü ben A partiliyim, siz B partilisiniz. Ama biz o adamı beğendiğimiz için veriyoruz, değil mi? Sen karıştırıp da oraya A partisini söylersen B partisinden ikinci sefer oy alamazsın. Artık lütfen halka da sesleniyorum buradan. Gözünüzü açın. O olmadıysa değiştir. O olmadıysa değiştir. Yenileyin. Yenileyin her şekilde. Tamam, şu an Cumhurbaşkanımıza saygılar. Olmadı mı? Onu da değiştirin. Değiştirin, sürekli yenilik istiyoruz. Biz gençler olarak ben sürekli aynı kişiyi görmekten sıkıldım.
Hep aynı düşünce, aynı bir yere gitmiyoruz. Olduğumuz yerde sekiyoruz şu an.
Kadın bir cumhurbaşkanı olarak ilk olarak hangi soruna el atardınız, hangi sorun üzerine giderdiniz?
Türkiye'de sadece Türk vatandaşını bırakacağım. Net. Net bir şekilde yani. Çünkü burası Türklerin toprağı. Yabancıların değil. Yabancılar tamam, zengin bir ülkeyiz. Gelsinler, gezsinler, görsünler. Biz de gidelim. Ama kalmasınlar. Onların yüzünden şu an işsizlik, ekonomi berbat durumda. Gidin ya kendi ülkenize. Vallahi bıktım artık ya. Sıkıldım bu konudan gerçek.
Sınırları biraz kontrolsüz mü açtık?
Çok. Bize gelince hoş geldin. Tabii ki de hoş geldiniz. Topraklarımız herkese açık. Ama bu kadar, ben kendi ülkemde bu kadar rahat davranamıyorum. Ben çünkü bugünümü değil, ben bir hafta sonrasını da düşünüyorum. Onlar günübirlik. Bu yorucu. Bu Türkler bunu bir gün düşünse kesin biz o an iflas ettik. Ama yurt dışından gelenler, özellikle Suriyeliler. Ya sen yabancı ülkeden geldin, sen burada nüfusunu arttırıyorsun. Buradaki Türk vatandaşı arttıramıyor. Diyor ki ben üçüncü kişi çocuğumun vebaline nasıl gireyim diyorlar. Yani tek sorunum bu. İlk bu. Ondan sonra da özellikle birçok kadını da birçok yerlere koymak isterim. Çünkü artık erkekler, yani özür dileyerek söylüyorum. Yani erkeklerin anlamadığı konular da var. Özellikle bir kadını getirdiğimde kadın tek taraflı bakmıyor. Erkeğe de el atıyor, kadına da, çoluğa da, çocuğa da, hayvana da.
Vatandaş olarak kendinizi mutlu hissediyor musunuz? Neler söylemek istersiniz?
Çok şükür. Yani mutluyuz. Ailece, eşimle, çocuğumla gayet mutlu ve huzurluyuz yani.
O zaman sizi mutlu kılan aile mi?
Ailedir tabii. İlk önce aile ve çocuktur yani. Eş ve çocuktur yani benim için.
Şu anda 150 lira olan yurt dışı çıkış harcı var. Bunun ilk etapta 1500'e daha sonra 3000'e çıkacağı söylenildi. Bu tür zamı nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz aşırı değil mi? Neler diyeceksiniz?
Bayağı bir aşırı. Şimdi 150 liradan tutup da 3000 lira yaparsan bunu verenler var, veremeyenler var yani. Bunu devlet büyüklerimize söylüyoruz yani. Biraz daha geniş olsunlar yani. Zamlar yaparken halkı da düşünsün. Bugün bir askeri ücretle çalışan arkadaşlarımız nasıl olacak? Yani bunu yurt dışına çıkarken yani 150 lira vermek nerede, 3000 lira vermek nerede yani? Bunun hesabını bir yapsınlar yani. %10 olabilir, %20 ama yüzde bilmem kaç olduğu zaman yani ne bileyim yani devlet büyüklerimize söylüyoruz.
Malum bizi kritik bir seçim bekliyor 2028'de. Bu seçimde seçilecek Cumhurbaşkanı eğer parti başkanı ise parti başkanı görevini bıraksın mı yoksa devam etsin mi?
Bence parti başkanlığını bıraksınlar, direkt aday olsunlar yani. Çünkü şöyle bir şey var, içeriden A'yı yönetip dışarıdan B'yi yönetmesin. Tarafsız olsunlar yani bence. Bence böyle bir şey isterim ben yani. Bugün A parti veya B partiden istemiyorum. Sadece örnek veriyorum. Ahmet'i çıkarsınlar, Mehmet'i çıkarsın. Ama taraftarsız olsunlar yani.
Mesela şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan bir taraftan Cumhurbaşkanımız, bir taraftan da AK Parti Genel Başkanı. Bunun nasıl olmasını arzulardınız?
Bence AK Parti'yi bırakmasını isterdim yani. Direkt olup O şekilde yönetmesini isterdim ama yine de dediğim gibi yapamazlar. Çünkü AK Parti'den gelme yani. Sen sadece memleketi düşünmen lazım. Partiyi düşünmeyeceksin. Memleketi düşünüp memleketle gitmen lazım yani. Bugün partiyle memleketi aynı anda yönetemezsin yani.
Siz Cumhurbaşkanı olursanız elinize öyle bir imkan geçmiş olsaydı ilk etapta hangi soruna el atardınız?
Memleket meselesi, memleket elden gidiyor yani. Yani bugün Türkiye'nin nüfusu 85 milyon galiba. 86. Önce bir yabancılara bakalım ya. Önce bir memleketi bir temizleyelim. Ondan sonrasına bakarız yani. Ya bugün yabancılar olmasa bugün kira, en kötü kira 10 bin lira. Yabancılar olmasa bizim kiramız şu anda 4 lira 5 lira o civarda olur. Ama ülke genelinde adamlar gelmiş ne güzel oturmuşlar. 3-5 kişi aynı evde kalıyor. 20 bin lira kira adamları etkilemiyor yani. Ama bizim gibi adamları etkiliyor yani.
Şimdi her ülkede yabancıların olması çok doğal. Fakat biz biraz sınırı aşırı mı aştık?
Aşırı derecede açtık.
Bir vatandaş olarak kendinizi mutlu hissediyor musunuz? Evetse neye binaen evet, hayırsa neden?
Valla ben kendimi orta yolu hissediyorum ama toplum adına olarak konuşacak olursak yani toplum genelde huzursuz, keyifsiz. Bu neye dayanıyor? Genelde insanların ihtiyaçlarını karşılayamamasından kaynaklanan bir durum. İnsan neden huzursuz olur? İhtiyaçlarını karşılayamadığı için.
Maddiyat.
Maddiyat yani bu memleketimizin durumu ortada. Çok az bir kesim belki elit olarak yaşıyor ama toplumun %80, %90'a yakın bir bölümü sıradan bir vatandaş ve o kadar da rahat değil yani. Biz 22-23 senedir bir şeyleri sıkıyoruz, sıkmaya çalışıyoruz. Belki ileride rahat ederiz, belki ileride rahat ederiz diye. Ama o ileri hiç gelmiyor. Son 1-2 yıldır da özellikle daha da geri gitti. Son 20 yılın belki sıktığımız kemerler daha da geri gittiğini düşünüyorum.
Yani iyileşme adına biraz geleceğe dönük umut yok mu?
Bence şu durumda yok iyileşme adına. Ha bundan sonra da bu kadar sıktık sıktık 20 yıla yakın sıktık, iyiye gidiyor gibi düşünüyorum. Son 1-2 yıldır kötüye gittiğini düşündüğüm için daha bundan da iyiye gideceğini düşünmüyorum. Çünkü kredi çekmeye kalkıyorsunuz. Bunu ben değil televizyonlardan öğreniyoruz. 1 milyon lira çekmeye kalkıyorsun. 120 ay 5 milyon geri ödemeye kalkıyorsun. Buna insan ne canı yeter ne gücü yeter. Bir insan da ihtiyaçlarını karşılayabilmek için kendi yeterli değilse bir yerden bir şekilde arkadaşından kredi alacak, ondan alacak, bundan bankada alacak. O da olmayınca işte ne yapacağız? Köye dönelim. Ama çoluk çocuk burada büyüdü. Çoluk çocuk buralı. Bırakıp çoluk çocuğu gidemiyor.
Aslında köy dediniz de köyleri ihmal ettik birazcık işin açıkçası.
Köyü ihmal ettik şöyle. Gurbete çıktık. Köyümüzde yeterli bir kazancımız yoktu. Ben çocuktum, 10 yaşındaydım köyden çıktığımda. Bugün 59 yaşındayım. Ama imkanım olsaydı köyümde kalmayı tercih ederdim. Hele son 22 yıldır, 23 yıldır bir şeylere katlandıksa ha yarın ha yarın iyi olacağız diye bir şeyler umut ettiysek Ben de hep o çizgide gitmiştim ama son 2 yıldır da özellikle görüyorum her şey 2'ye 3'e katlanmış vaziyette. Şimdi her şeyi bırakmışlar milletin bir ev, ömür boyunca çalışmışım 36 yıl. Tazminatım yetmemiş, arabamı satmışım, bir ev almışım, kiraya vermişim. Oradan alacağım 3 kuruş kirayla rahat edeceğimi düşünüyorum emekli maaşımla beraber. Ama oraya gelmiş göz dikiyorlar. Gidip daha üst düzey kazancı olan insanlardan benden aldığı vergiyi alamıyorlar.
Son günlerde konuşulan konulardan birisi de yurt dışı çıkış harcı ücreti. Malum şu anda yurt dışına çıkarken her Türkiye vatandaşı 150 lira ödüyor. Fakat bu ücretin önce 1500'e daha sonra 3000'e çıkarılacağı söyleniliyor. Velev ki 1500 olsun. Böyle bir zam olabilir mi sizce?
Yani şimdi burada yine demek ki söylediğime geliyor iş. Alacağına gelince herkes aslan kesiliyor. Ama vereceğine borcuna gelince şeyin kaşığın ucuyla vermiyor. Benim çocuğum da yurt dışına çıkıyor. Yılda bir defa. Her zaman değil, yılda bir defa. Ben emekli bir insanım. Çocuğumun kazancı yetmiyorsa 150 liranın yerine 3000'e çıkmışsa ben takviye ediyorum. Tabii ki zoruma gidiyor.
Şu an bu söylenti gerçekten hayata geçebilir mi bu zam?
İnşallah geçmez diyorum. Ama imkan onların elinde, isterse geçirirler.
Ya Sayın Cumhurbaşkanı bunu nasıl görmezden gelecek?
İnşallah görür. İnşallah görür diye düşünüyorum. Böyle bir adaletsizliğe, böyle bir haksızlığa inşallah müsaade etmez diye düşünüyorum.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle. Malum bizi kritik bir seçim bekliyor. 2028'de hem genel seçim hem de Cumhurbaşkanı seçimi olacak. Bu seçimde seçilecek Cumhurbaşkanı eğer parti başkanı ise parti başkanı görevini bıraksın mı yoksa hem parti başkanı hem de Cumhurbaşkanı görevi ikisini beraber mi yürüsün? Bu konudaki düşünceniz ne?
Şimdi kanunları, yasaları onlar bizlerden iyi biliyorlar. Mutlaka yasalarda bir açık vardır ki onlar iki tarafa birden idare etme yolunda gidiyorlardır. Parti başkanı ise parti başkanı olsun. Cumhurbaşkanı ise adaletli, eşit davranan bir cumhurbaşkanı olsun. De öyle olacağını umuyorum yani.
Siz Cumhurbaşkanı seçilirseniz bu ülkede öncelikli olarak hangi konulara el atardınız?
Vallahi ben Cumhurbaşkanı seçilsem o kadar bir kapasitem yok. Ama Allah verse de öyle bir kapasitem olsa halkın huzuru ve rahatı için, ülkemin kalkınması için mücadele ederdim. Sayın Merkel, geçenlerde gazetede okudum, 2-3 gün oldu tahmin ediyorum. Emekli Cumhurbaşkanlığını, Almanya'yı yönetimin başbakanlığını bıraktığında bankada 15.800 eurosu varmış. Bu kadarını söylüyorum. Onun açılımını ve devamını siz düşünün. Kadın marketten sıradan halkla beraber el arabası elinde alışveriş yapıyor. Çok da rahat. Bizimkilerin de hali ortada. Yani kapılarını açmadığı evleri var belki. Belki acaba kendileri benim bir evimden istedikleri vergiyi kendileri veriyorlar mı?